Abi, abi.
Umut. İyi misin lan? Yaralanmışsın.
İyiyim, bir şey yok. Gelenler var. Al şunları. Aslan abim benim be.
Kaç kişiler?
Vallahi bilmiyorum, saymadım.
Hallederiz.
Hallederiz.
Yaran nasıl lan? Ağır mı?
İyi iyi, merak etme, sıyırdı sadece. Ben bu tarafa aldım o zaman.
İyi o zaman. Bu tarafta benim.
İyi misin? Gel, gel buraya. Gel buraya gel. Bacağın mı? Bacağın mı? Devam et. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Bir şey söyleyeceğim. Böyle gidiyoruz ama arka tarafta çıkış var mı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum Umut.
Bir şey söyleyeceğim. Bari ikimizden biri yaşasa be.
Çıkış yok.
Ne yapacağız?
Elimizden geleni yapacağız.
Eyvallah. Hadi, hadi.
Sarp! Yanlış yere bakıyorsun.
Umut, iyi misin? Ha?
E işte. Daha iyi günlerim olmuştu. Nasıl görünüyor?
İyi, bir şey yok.
Sarp, at artık o silahı.
Çok konuşma, kal orada!
Abi.
Söyle kardeşim. Söyle.
Hiç, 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 hiç düşünme. Sık sık silahını.
Öyle yapacağım zaten. Öyle yapacağım.
Benim için fark etmez evlat. Sık gelsin. Artık inceldiği yerden kopsun.
Senin elin tetiğe varmadan gebertirim lan seni. Delik deşik ederim.
Yavaş gel Sarp. At artık elindekileri.
Olmaz! İkiniz de gebereceksiniz burada.
Sen gebereceksin.
İkiniz de öleceksiniz.
Abi. Aç gözlerini. Ha? Artık saklambaç yok. Tereddüt yok. Umutunu kaçıramayacaklar. Pişmanlıkla bir ömür sürdürmene izin vermeyeceğim. Hadi. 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 Abi.
Söyle kardeşim.
Hızlı olan kazanır.